Montenegro'ya giriş yapıyoruz şu anda.
Kanka kırmızı halılar serilmiş, bizi bekliyorlar.
Evet, az önce de hemen çok yardımcı oldular ve ciao dediler.
Ben şok.
Sizi öptük. Şu anda sınırı geçtik ve artık Montenegro'ya doğru ilerliyoruz. Otelimiz Budva'da, böyle bir göl manzaralı otelde kalacağız. Umarım gerçekten fotoğraflardaki gibidir. Şefika, ne düşünüyorsun?
Ay tam böyle yorum yapınca aklıma birisi geldi.
Kim geldi?
Söylemek istemiyorum. <laughs> Sonra çıkar bir yerde.
Çok güzel. Yollar çok güzel. Fakat şarjımız biraz azaldığı için müziği kısıp devam etmek zorunda kaldık. Bu arada burada hiçbir şekilde radyo çekmiyor. Çok imkansız yani, telefondan bağlamak zorundasınız devamlı. Bir de araba şu anda motor arızası veriyor sanırım. Sadece aklımıza takılan soru işareti bunlar şu anda. Yollar böyle devam ediyor. Cam da var, cam. Evet, olsaydı güzel olurdu. Burayı biraz hızlandırırız. Evet. Birazcık yol. Biraz daha. Böyle. Selam. Şu anda Budva'daki otele geldik. Bir saat oldu geleli. Yollar o kadar kötüydü ki herhangi bir video bile çekebilecek gücüm kalmamıştı sanırım. Benim yani ilk defa benim çekebilecek hiçbir gücüm kalmamıştı. Şu an arkamda gördüğünüz yer, yani daha doğrusu gözükmeyen yer tamamen göl. Aşağıda plaj da varmış sanırım. Biz de ne yapalım? Odada böyle sıkıldık ve saat daha sanırım 7 olmadı bile, <laughs> öyle söyleyeyim size. Biraz böyle dışarıda oturup şarap keyfi yapalım dedik. Şefika geçiyor. <laughs> Şimdi size arkayı da göstereceğim. Şöyle bir masa hazırladık. Masayı az önce çok gösteremedim, telefonu döndüremediğim için. Şöyle bir hazırlık yaptık. Burası işte size gösteremediğim manzara. Sabah inşallah görüyor olacağız. Şurası da bizim kalacağımız oda. Şimdi size akşam gösteremediğim ama sabah çok güzel bir manzarası olan yere götürüyorum.
Burası Skadar Gölü'nün devamı aslında. Tiran'dan beri o gölü takip ediyoruz açıkçası. Şu anda yürüyüşe gideceğiz. Birkaç yer keşfetmeye doğru. Şurası da otelin merdivenleri. Şu anda otelin beach yazan tabelasını takip ettik ve buraya geldik. Fakat sanırım mevsim olmadığı için şu aşağıdaki yolun sonunda kapalı yazıyor. Biz de geri döneceğiz yukarıya. Ama yol güzeldi, herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi sadece buradan <laughs> nasıl geri döneceğimizi düşünüyoruz. Çünkü yollar inanılmaz derecede kötüydü. Dün akşam da söylediğim gibi. Dönüş yolunu çekebiliyor olacağım belki. Şefika hep sabahları kürkünü giyer.
Kürküm olmadan arkadaşlar yürüyüşe çıkamıyorum. Bizim <laughs> evde bir adet. Herkes kürkünü giyer ve yürüyüşe çıkar.
Bay bay şimdilik. Burası da kaldığımız otel. Şu altta gördüğünüz kapı ve odanın tamamı alt kat bizim de açıkçası. Güzel. Şefika şurada bir şeyler yapıyor. Şurada işte o büyüleyici manzara. Sol tarafta çok bir şey yok ama sağ taraf gerçekten görülmeye değer.
Bu arada güneş arkamızda kaldığı için gözümüze de vurmuyor.
Evet. Evet, dün akşam gelmekte zorlandığımız yollar işte bu yollar. Sağ taraf tamamen uçurum. Şu an bir arabayla karşılaştık. Evet. Kenarlara böyle taşlar koymuşlar sanırım uçurum olduğu için engel olsun diye. Ama onun haricinde herhangi bir önlem alınmamış. Dün akşam yaklaşık yarım saatte geldik 12 kilometreyi. Şu an daha hızlı gideceğimizi düşünüyoruz. Umarım öyle olur. Ama buraya gelecekseniz tavsiyem altı daha böyle yüksek arabalarla gelmeniz. Şimdi uçurumun nasıl olduğunu göstereceğim size. Şöyle aşağısı tamamen uçurum. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Şefika'yla dün akşam stresten kendimizi yiyip bitirdik. Çok rahat bir insanım dedim ama değilmişim.
Olmadı.
<laughs> Değil. Olmadığımı dün akşam anladık. Şimdi şurada da göl manzarası var. Bitecek sonra.
Sadece 30'la gidebiliyoruz. O yüzden 17 kilometreye bir saatte gittik dün.
Şimdi güneş önümüze geldi.
Çünkü dağın etrafını dolaştığımız için.
Yamaçlar çok derin bir dönüşe sahip zaten. Hani viraj bunun yanında alt etmiş. Bir de gelirken şeyi fark ettik. Onu da söyleyelim kanka. Gelirken devamlı döner kavşak var. Hani birinci çıkış, ikinci çıkış ve üçüncü çıkış nedir bilmeyen birisi için tamamen öğretici bir süre. Her bir kilometrede bir döner kavşaktan geçtik. Evet, viraj bu şekilde. Şu anda farklı bir yoldan ilerliyoruz. Burada oturabileceğimiz bir yer var mı acaba?
Ay şurası çok güzel ya. Var aşağıda.
Yok, var da açıklar mı? Şöyle. Şimdi bir karar vereceğiz. Burası da Budva yolundaki sanırım manzaralı bir yer. Hemen şurada zipline alanı var. Zipline yapıyorlar. Yamaç paraşütü yapanlar da var. Şurada gördüğünüz yer de sanırım Stefan Adası. Ama bakacağız tabii. Böyle bir manzara karşıladı bizi. Şurası evet doğru. Stefan Adası. Ve yaklaşık 5-6 kilometremiz kaldı. Şu an Stefan Adası'na geldik. Şefika el salla. Adadan selamlar. Bu arada başta giremiyorduk ama sonra çok ısrar edince bizi aldılar. Otele sanırım sadece, otele diyorum, adaya sadece otel sakinleri ve restoranda yemek yiyecek kişileri alıyorlarmış. Biz de yemek yiyeceğiz burada.
Kanka tam bu adaların önünde çekilmemiz lazım ya.
Ama kanka şu an güneş çok kötü.
Dur bir saniye bakayım nerede çekiyor.
Adanın içi kapalıymış ama normalde girişi buradan sanırım. Etrafındaki manzara inanılmaz derecede güzel. Biz de şu an şu karşıda bir yerde restoran var, Olive Restoran diye. Orada yemek yemeyi planlıyoruz. Şuradan size manzarayı göstereceğim. Burası da Stefan Adası'na karşı yemeği deneyimlediğimiz yer. Şu anda cevapi deneyeceğiz. Karadağ Moa'dan günaydın. Bu sabah çok güzel uyandık ve gerçekten sanırım video çekemedim. Çekmeyi unuttum. Çünkü şu manzaraya uyandık.
Güneş şu an dağın arkasından yeni doğuyor. Saat 8'i 10 falan geçiyor sanırım. Yol çok dar hala. Sanırım ülke genelinde yollar bu şekilde. Markete gittik. Kahvaltıyı odada yapmak istedik çünkü manzara inanılmaz güzel. Sonra buradan Dobrota'ya geçeceğiz. Sonra Perast'a ve Kayaların Lady'sine gideceğiz. Muhtemelen Dobrota'da konaklayacağız. Orada kahvaltı dahil bir otel bulduk. Fakat fikrimiz her an değişebilir. Bilmiyorum. Çok akışta takılıyoruz. Sonraki gün salı günü muhtemelen Tiran'a dönüyor olacağız. Orada da Airbnb'den bir ev bulduk. Sanırım 5 gecenin 5'ini de farklı bir yerde geçiriyoruz. Bu da değişik bir deneyim oldu bizim için. Şurada hemen ileride muhtemelen 1 kilometre sonra otele varıyor olacağız. Kahvaltıyı ve manzarayı da oradan paylaşacağım. Selam. Çıkarken çekmeye vakit kaldı ama burası bizim Mua'da kaldığımız yer. Şefika selam ver. Cici kız hazırlandı.
Evet.
O da biraz küçüktü ama manzara gerçekten bence her şeye değerdi. Şuradan şöyle size balkonda göstereceğim. Bu sabah buraya aşık olarak uyandık. Şuraya bakar mısınız ya? Bence değdi. Bakalım bu akşam nasıl bir yerde kalacağız. Her gün başka bir yer. Sabah kendimize Türk kahvesi aldık ve Türk kahvesi de yaptık. Biz başardık. Sonunda biz başardık. Şu an sanırım tek başımıza pek bir iddialamış olduk. <laughs> Yapmamız gereken para harcamamız gereken her şeyi yaptık.
Neyse fotoğrafımızı çek.
Diyorum. Günaydın hepinize. Bugün Perast, Montenegro'dan selamlar. Böyle uyandık. Şurada hemen saat kulesi var. Fakat biz buraya çıkamadık çünkü sadece yaz aylarında açıkmış. O yüzden şimdilik şöyle bir manzarayla karşı karşıyayız. Şu an Kotor'daki en iyi pizzacıdan pizza aldık. Bakalım deniyoruz. Etli hiçbir şey yemiyoruz tabii her zamanki gibi.
Güzel kanka tadı.
Hemen deneyeceğim.
Bir de hediyelik eşya arıyoruz. Şu an, geçen akşam oturduğumuz sanırım kafe. Çantalar var. Nasıl?
Güzel. Ben beğendim.
Bence de. Yol kenarında böyle bir yere denk geldik. Gölün adı ne bilmiyorum ama o kadar çok beğendik ki şimdi birazdan bakacağım. Evet, Ostrog Manastırı'na geldik. Sanırım dağın tepesine çıktık. Kayalıklardan kendisi oluşmuş bir yapının üzerine inşa edilmiş. Şu an ne kadar yüksekte olduğumuzu göstereceğim. Aşağısı böyle nokta nokta gözüküyor. Bu da bizim son kaldığımız Airbnb evi. Şöyle. Ev gayet temizdi bu arada kaldığımız yerlere göre. Türk kahvesi makinesi vardı. Fakat bizim Türk kahvemiz yoktu bu kez. Banyoyu gösterecek olursam şöyle. Gayet temizdi. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Sokak biraz garipti. Aynen. <laughs> Tam olarak böyleydi. Binalar böyle. Yani içiyle dışının bence pek bir alakası yok. Biraz garipti o yüzden. Artık gidiyoruz. Son gün. Şu an Tiran'dayız zaten. Şuradan da açıp gösterebilirsem. Sokağı şöyle göstereceğim size. Çok enteresan çünkü. Böyle. Bye bye.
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 Bye bye.